Ali, dedesinin eski eşyalarla dolu odasını çok severdi. Orada her zaman keşfedecek ilginç bir şey bulurdu. Ramazan ayının ilk günü dedesi ona köşede eski bir sandık gösterdi. "Bu sandık yıllardır burada ama içindeki sırrı çözen olmadı," dedi dedesi gülümseyerek. Ali'nin gözleri merakla parladı. Sandığın üzerinde eski Arap harfleriyle yazılmış bir yazı vardı. Ama kilitliydi. "Anahtarı nerede dede?" "Anahtarını ancak Ramazan'ın en güzel hediyesini bulan açabilir." Ali şaşırdı. "Ramazan'ın en güzel hediyesi ne olabilir ki?" diye düşündü. Tatlılar mı, yeni kıyafetler mi, yoksa bayram harçlığı mı? O gece yatağına yattığında bile bu sorunun cevabını düşünüyordu. Sandığın içinde ne olabilirdi? Altınlar mı? Eski bir harita mı? Yoksa büyülü bir eşya mı? İyiliğin anahtarı. Ertesi gün Ali, sandığın sırrını çözmek için düşünmeye başladı. Akşam iftara yakın, sokakta yaşlı bir amcanın ağır torbalar taşıdığını gördü. Hemen koşup yardım etti. Amca ona teşekkür ederken gülümsedi. "Evlat, senin gibi çocuklar oldukça bu dünya daha güzel bir yer olacak." Ali'nin içi sevinçle doldu. Döndüğünde dedesi ona bir ipucu verdi. Paylaşılan iyilik kilitli kalmaz. Ali bu sözleri düşündü ama tam anlayamadı. Ertesi gün okulda arkadaşı Mehmet'in üzgün olduğunu fark etti. Meğer Mehmet'in kalemi kırılmıştı ve yenisini alamamıştı. Ali kalemlerinden birini ona verdi. Mehmet'in yüzündeki mutluluk Ali'yi de sevindirdi. O gece odasına girdiğinde sandığın kilidinin hafifçe oynadığını fark etti. "Sanırım doğru yoldayım," diye düşündü. Sandığın sırrı. Ramazan boyunca Ali iyilik yapmaya devam etti. İftar için annesiyle birlikte komşulara yemek götürdü. Sokaktaki kedilere su verdi. Kardeşine masal anlattı. Caminin önünde hurma dağıttı. Her yaptığı iyilikten sonra sandığın kilidi biraz daha gevşedi. Ali artık iyiliğin sadece büyük şeyler yapmak olmadığını anlıyordu. Bazen birini dinlemek, bazen küçük bir tebessüm bile büyük bir iyilik olabilirdi. Sonunda Ramazan bayramı sabahı, sandığın kilidi kendiliğinden açıldı. Ali heyecanla kapağı kaldırdı. İçinde eski bir not ve küçük bir aynayla karşılaştı. Notta şu yazıyordu: Ramazan'ın en büyük sırrı, paylaşmanın ve iyiliğin kalpleri açmasıdır. Gerçek hazine, kalbinde saklıdır. Ali aynaya baktığında kendisini gördü, gülümsedi. O an anladı ki, sandığın sırrı bir hazine ya da sihirli bir eşya değil, iyilik yapmanın verdiği mutluluktu. Dedesi kapıdan gülümseyerek ona bakıyordu. "Anladın mı evlat? Ramazan, kalbimizi iyiliğe açan en güzel zamandır. Sandık da bunu hatırlatıyor." Ali o günden sonra iyilik yapmayı sadece Ramazan'da değil, her zaman sürdürmeye karar verdi. Çünkü artık biliyordu. Gerçek hazine, paylaştıkça büyüyen sevgiydi.